Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Hemen birlikte ilmeklerimizi takalım. Modelimizin ilmek sayısı 4 ilmekten oluşuyor. 4 4 şeklinde taktıktan sonra kenar ilmeği takmamıza gerek yok. Sadece 4 4 yeterli. 1 2 3 ve son bir tane daha takarsam 4 tane 4 ilmeğim olacak. Hemen şöyle tekrar bakıyorum. 1 2 3 ve 4. 4 tane 4 ilmeğim oldu. Hemen buraya bir ilmek atıyorum ve modelimin kurulumuna geçiyorum. İlk olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum ve örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi iki defa dolayaraktan ters örüyorum. Hemen şu şekilde 1 ve 2 çıkartıyorum. 1, ikinciyi de şu şekilde 2. İster bu şekilde iki defa örebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde iki defa dolayabilirsiniz. Sizin nasıl kolayınıza giderse. Modelimin alt kısmı kıvrılmayan bir örgü modeli. Lastik tercihi size kalmış. Örgümün arka yüzünden bu şekilde bütün ilmeklerimi iki defa dolayaraktan ters örüyorum. Ve son ilmeğimi de ördüm ve kenar ilmeğim ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi dolamış olduğum ilmeğimi bu şekilde açtım. Hemen şu şekilde kenardaki öndeki ilmeğimi arkadan arkaya, arkadaki ilmeğimi de önden öne alıyorum. Yani çaprazlama yaparaktan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bu şekilde tekrar yine iki tane ilmeğimi uzatıyorum. Burada da öndeki ilmeğimi önden arkaya, arkadaki ilmeğimi de arkadan alıyorum. Yani ortadaki iki ilmeğimi açıyorum. Kenardaki iki ilmeğimi de ortaya getirmiş oluyorum. Hemen bu ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Şöyle göstereyim tekrardan.
Tekrar 1 ve 2 ilmeğimi uzattım. Yine burada arkadaki ilmeğimi arkadan alıyorum. Öndeki ilmeğimi de arkadaki ilmeğimi de önden öne alıyorum ve düz örüyorum. Diğer ilmeğimi de öndeki ilmeğimi önden arkaya, arkadaki ilmeğimi de arkadan öne almış oluyorum. Şöyle bakın, göstereyim. İlmeklerimizi bu şekilde çaprazlama yaparaktan devam ediyoruz. Tekrar ve son iki ilmeğimi de şu şekilde hemen açtım. Ve düz ördüm ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Diğer ilmeklerimi iki defa dolayaraktan ters örüyorum. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonra bir ve iki tane ilmeğimi yine uzattım. Alt kısımda modelimi iki ilmeğimi ortadan, birini sağ birini sol tarafa açmıştım. Bunda da kapatıyorum. Hemen arkada öndeki ilmeğimi şu şekilde arkaya alıyorum önden. Öndeki ilmeğimi de arkadan arkaya alıyorum ve düz örüyorum. Tekrar yine iki ilmeğimi uzatıyorum. Arkadaki ilmeğimi önden öne alıyorum. Öndeki ilmeğimi de arkadan arkaya alıyorum. Şu şekilde modelimi kapatmış oldum. Tekrar aynı şekilde öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi de arkadan arkaya, arkadan alıp düz örüyorum. Tekrar aldım ve düz ördüm. Yine Şu şekilde burada kapanmış oluyor. Burada bir üst sırada da modelimizi açmış oluyoruz. Tekrar ve kenarda yarım olduğu için bu şekilde kapatıyoruz ve kenar ilmeği. Şöyle tekrar göstereyim. Ve burada örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım ve burada kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Pardon, arka yüzde düz olacak şekilde, ön yüzde ters olacak şekilde. Tekrar iki ilmeğimi ters, iki ilmeğimi düz. Şöyle tekrar iki ilmeğimi ters, iki ilmeğimi düz. Örgümün arka yüzünde iki ilmeğimi düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Örgümün ön yüzünde yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. 2 düz, 2 ters şeklinde. Şu anda ikinci sıradayım. Hızlı bir şekilde örüş yapıyorum. Şöyle 2 düz, 2 ters şeklinde tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir düz ilmeğim olduğu için düz örüyorum. Diğer ilmeklerimi yine 2 düz, 2 ters şeklinde devam ediyorum. İlmeklerimizi yine göründüğü şekilde örüyoruz. Ve şu anda dördüncü sıradayım. Bu aradaki 2 düz 2 ters sizin tercihinize kalmış. Ne kadar mesafesini isterseniz. Şu anda bakalım 1 2 3 4 5. sıradayım ben. Örgümün arka yüzünde yine tekrardan modelimi uygulayacağım. Şu şekilde modelimi hemen yine örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi iki defa dolayaraktan tekrardan ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ters örüyorum.
Ben 5 sıra 2 düz 2 ters ördüm. 6. sıramda da bu şekilde geri tekrar modelimi uyguladım. Ara mesafesi sizin tercihinize kalmış. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine iki ilmeğimi bu şekilde uzatıyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi de ister bu şekilde, ters ilmeğim olduğu için şöyle yapalım burada. Düz ilmeğimi öne getiriyorum. Kenardan açıyorum. Hemen yine tekrar düz ilmeğimi önden getiriyorum. Düz örüyorum. Ters ilmeğimi de arkadan getiriyorum. Düz örüyorum. Yani iki düz ilmeğimi açıyorum. Birini sağ tarafa, birini sol tarafa. Tekrar hemen yine ters ilmeğimi arkaya alıyorum. Düz ilmeğimi arkadan öne alıyorum ve düz örüyorum. Düz ilmeklerimi açmış oldum. Ve son ilmeğimi de açtım. Ve modelim bu şekilde ilerliyor. Tekrar yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi iki defa dolayaraktan ters örüyorum. Veya birlikte burayı da, bu modeli de bitirelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Yine iki ilmeklerimi iki defa dolayaraktan ters örüyorum. Videomu uzatmayayım demiştim ama yine de bu modeli de birlikte yapayım. Daha iyi anlatmış olurum. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine iki ilmeğimi uzattım ve hemen ters ilmeğimi şu şekilde, yani Değiştirdim. Hemen tekrar yine burada da modelimi kapatıyorum. Bir alt sırada düz ilmeğimi sağ tarafa açmıştım. Bununla geri tekrar sol tarafa alıyorum ve düz örüyorum. Tekrar arkadakini önden öne, öndekini de arkadan arkaya alıyorum. Bu şekilde modelimi kapatmış oldum. Ve son değiştirmemi de kapatmamı da yapıyorum. Ve burada örgümün arka yüzünde şöyle göstereyim. İki tane modelimi uygulamış oldum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Ondan sonra iki düz iki ters şeklinde devam ediyorum. Dediğim gibi sizin isteğinize bağlı 5 sıra, ben arada 5 sıra şu şekilde bıraktım. 6. sırada modelimi uyguladım. Size kalmış. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali de bu şekilde. Burası da arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.